Beyyine suresinin fazileti ve yararları. Kim Beyyine suresini okursa kıyamet günü hayrın, iyiliğin kaynağı ile beraber olur. Allahü Teala Beyyine suresini okuyan kişinin kıraatını dinler ve şöyle buyurur. Müjde olsun kulum, izzetime yemin olsun ki gerek dünya ve gerek ahiret hallerinde hiçbirinde seni mahrum bırakmayacağım ve seni cennete yerleştireceğim ta ki hoşnut oluncaya kadar. Beyyine suresini münafıklar okuyamaz ve kalbi Allahü Teala'nın varlığından şüphesi olan da okuyamaz. Allahü Teala'ya yemin ederim ki yer ve gök yaratıldıktan beri melekler bu sureyi okurlar. Kim bu sureyi okursa Allahü Teala onun dinini ve dünyasını muhafaza eder ve onun için istiğfar edecek melekler gönderir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her kim Beyyine suresini okursa ve gereğini yerine getirirse kıyamet günü en hayırlılarla beraber olur.